Yukarıdaki dikdörtgenin alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Alanı bulmak için 3 birimle 2y birimi çarpmamız lazım. Çarptığımız zaman 6y olur. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur. Her biri 5x eksi 1 kilogram olan şeker paketlerinden 8 tanesi kaç kilogramdır demiş. O halde 8 ile 5x eksi 1'i çarpmamız lazım. 8'i içeriye dağıtıyorum. 40x eksi 8 olur. Yani doğru cevabımız A seçeneği bulunur. Yukarıdaki eşitlikte kare ve üçgen yerine yazılacak tam sayıların toplamı kaçtır demiş. Öncelikle buradaki 12'yi içeriye dağıtmışız. Çarpma işlemimiz var. 12 ile kareyi çarptığım zaman 36x olmuş. O halde buradaki karemizin 3 olması lazım 36'yı elde edebilmemiz için. 12 ile eksi 2'yi çarparsak üçgen işlemimizin de eksi 24 olması lazım. Toplamını soruyordu. Eksi 24 artı 3 daha eksi 21 olur. Doğru cevabımız A seçeneği bulunur. Yukarıdaki cebirsel ifade 7x artı 2 cebirsel ifadesinin hangi doğal sayı ile çarpımı sonucu elde edilir diyor. 7x artı 2'yi herhangi bir doğal sayıyla çarpacağız. Şöyle yıldız diyelim. 28x artı 8 sonucuna ulaşacağız. 28x'e ulaşabilmem için yıldızın 4 olması lazım. Çünkü 7 kere 4 28 ve artı 2 ile 4'ü çarparsak 8 olur. O halde doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Yukarıdaki işlem şemasında 1 ve 2 numaralı kutucuklara yazılması gereken cebirsel ifadeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir demiş. 4x ile 6'yı çarpacağız. 6 kere 4 24x olur. Birinci seçeneğimiz 24x ile 4'ü çarpacağız. O halde 24 ile 4'ü çarpalım. 16 elde var 1. 96x olur. İkinci işlemimizin sonucu. O halde doğru cevabımız A seçeneği 24x ile 96x bulunur. AB 2x artı 3 santimetre. Şöyle yazalım. BC 9 santimetre olduğuna göre alan ABCD'nin santimetre kare cinsinden cebirsel olarak ifade edilişini sormuş. O halde 9 ile 2x artı 3'ü çarpmamız lazım. Alanı bulmak için. 9 ile 2x'i çarptım 18x. 9 ile 3'ü çarptım artı 27 olur. Yani doğru cevabımız C seçeneği bulunur. Yukarıda verilen işlemin çarpma işlemiyle cebirsel olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. 1, 2, 3, 4, 5 tane 8x eksi 4'ü toplamış. O halde bunun yerine 5 çarpı 8x eksi 4 diyebilirim. Yani doğru cevabım B seçeneği olmuş olur.
Böyle bir model verilmiş. Yukarıda modellenen bu işleme ait matematik cümlesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle buralar x ve burası 1. O halde x satırımız 2x artı 1 oldu. Bu satırdan 3 tane olduğu için 3 ile 2x artı 1'i çarpabiliriz. O halde doğru cevabımız C seçeneği olmuş olur. Yukarıdaki şemada yıldız yerine yazılması gereken cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Öncelikle 4 ile 9x artı 11'i çarpmışız. O halde 4'ü içeriye dağıtalım. Şöyle yapalım. 9 kere 4 36x artı 4 ile 11'i çarparsak 44 olur. Aynı şekilde 7 ile 5x artı 4'ü çarpmam lazım. 7 ile 5x'i çarptım. 35x artı 7 kere 4 28. Şimdi çıkarma işlemi verilmiş. O halde buradan buraya çıkartalım. 36x'ten 35x'i çıkartırsak x kalır. 44'ten de 28'i çıkartırsak eksi'yi içeriye dağıtıyoruz. 16 olur. O halde doğru cevabımız B seçeneği bulunur. Yukarıdaki şemada alttaki iki kutuda yer alan ifadelerin çarpımı üstteki kutuya yazılacaktır. Buna göre kupa yerine yazılması gereken cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. 2 ile 5'i çarparsak 10 olur. 5 ile x eksi 1'i çarpalım. 5'i içeriye dağıtalım. 5x eksi 5 olur. Şimdi 5x eksi 5 ile 10'u çarpacağız. 10'u içeriye dağıtalım. 50x 10 ile eksi 5'i çarparsak eksi 50 olur. Yani doğru cevabımız D seçeneği bulunur. İsa'nın yukarıda yapmış olduğu uçurtmasında birbirine eş uzunlukta 6 tane çıta bulunmaktadır. Çıtalardan her birinin uzunluğu 7x artı 3'tür. Toplam kaç metre uzunlukta çıta kullanmıştır diyor. 6 tane çıta olduğu için buraya 6 ile çarpıyoruz. 6 kere 7 42x artı 6 kere 3 18 olur. Doğru cevabımız D seçeneği bulunur.